Özellikle kırsal kesimde yaşayan öğretmen arkadaşlarımızın ulaşım ve barınma sorunu var. Çünkü uzak köylere gidiş geliş noktasında zaman zaman sorunlar yaşanıyor. Bazı köylerde öğretmen arkadaşlarımız köyde kalmak zorunda kaldıkları için bu sefer de barınma problemi ortaya çıkıyor. Biz bu hafta Gerger'e gittik. Gerger Gölyurt. Diğer ismiyle Tilo köyümüze gittik. Yaklaşık orada 3-4 tane okulumuz var. 40-50 tane eğitim emekçisi arkadaş orada çalışıyor. Ama mevcut noktada öğretmen arkadaşlarının ihtiyacını karşılayacak kadar lojman sayısı yok. Bekar 2-3 öğretmen arkadaş bir lojmanda kalıyor. Bazı lojmanların aslında tadilat gerektirdiğini biz gördük. Bu noktada da Milli Eğitim Müdürlüğü'ne talebimiz var. Özellikle Gölyurt gibi öğretmenlerin gidiş gelişinin zor olduğu, ulaşımın zor olduğu yerlerde lojman sorunun bir an önce mutlaka çözülmesi ve öğretmen arkadaşların bu sorundan kurtulması lazım ki sınıflarda öğrencilerle çok daha rahat bir şekilde ders yapabilsinler. Bunu da sizin aracılığınızla dile getirelim. Bu noktada diğer bir talebimiz özellikle okullara yeteri kadar bütçe ayrılması noktasında bir talebimiz var. Evet, biz biliyoruz ki okullara zaman zaman bütçe ayrılıyor ama özellikle ilkokullara ve ortaokullara yeteri kadar bütçe ayrılmıyor. Bu noktada da okullara yeteri kadar bütçe ayrılması noktasında bir talebimiz var. Mevsimlik tarım işçisi ailelerin çocukların eğitime kavuşturulması, eksik kaldıkları eğitim noktasında tekrar eğitimlerine devam etmesi için de gerekli çalışmaların bir an önce yapılması lazım.